Böyle bir günü bize ayarladığınız için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Sizin için ne yapsak az.
Siz de öyle başkanım, siz de başkanım.
Sizin için daha birçok şey yapacağız.
Teşekkür ederim.
Sizin için, bütün gençler için. Ben özel insanlarımızın, özel gençlerimizin, özel çocuklarımızın hayatın her alanında olmasını istiyorum. Ama her zaman olmasını istiyorum. Bir haftaya sığdırılacak bir şey değil bu. Bir güne sığdırılacak bir şey değil bu. O yüzden Eyüpsultan Belediyesi olarak bundan sonra sizden arzum, sizden ricam, benden lütfen talep edin. Benden isteyin, eksikleri, yanlışları birlikte giderelim. Her talebiniz başım üzerine, onları alacağız. Birlikte sizi daha güzel, daha pırıl pırıl Eyüp Sultan'da birlikte yaşayacağımız bir düzeni, bir sistemi inşallah hep birlikte kuracağız.
Gösteri yapacağız. Çok heyecanlıyız.
Evet, eğlence dediğin zaman benim çocuğum uçuyor. Çok heyecanlı.
Moral oluyor çocuklarımıza. Böyle çocuklara moral oluyor. Teşekkür ediyoruz.